Evet sevgili S R T Televizyon izleyenlerimiz, Şifa Kapısı programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Evet, Ekim ayı içerisindeyiz ve Ekim ayı Dünya Sağlık Örgütü'nün bir ve otuz bir Ekim tarihleri arasında meme kanseri duyarlılık ayı, bilinçlendirme ayı olarak değerlendiriliyor. Peki meme kanseri konusunda ne kadar duyarlıyız, ne kadar bilinçliyiz? Merak edilen sorularımızı Doçent Doktor Fatma Şen cevaplayacak. İç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanımız bizlerle birlikte olacaklar. Peki meme kanseri nedir? Hocamıza soralım.
Evet. Ee, Esra'nın güzel söyleşi daveti için Esra Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Ee, bir otuz bir Ekim Dünya Sağlık Örgütü tarafından meme kanseri bilinç, bilinçlendirme ayı olarak, e, kabul edilmiştir. Dünyada da bu bağlamda aslında daima belki bu konuda yayınlar yapılmakta, bununla ilgili ülkeler kendi politik, e, değerlendirmelerinde ya da, e, kanserle savaş, e, planlarında, e, bu sadece bir ayda değil, tüm yıl boyunca yapılması gereken bir, e, farkındalık, e, etkinliği olmalı. Ama özellikle Ekim ayında Dünya Sağlık Örgütü'nün de, e, önerisi ya da, e, öyle ön-, öngörmesiyle daha yoğun bir şekilde özellikle kadınlarda en sık görülen kanser olması nedeniyle, e, erken teşhisin önemini vurgulamak, bu nedenle de, e, ileri evre kansere gelmeden kanserin erken, e, tespit edildikten sonra tam şifa sağlama olasılığını artırmak amacıyla yapılan bir ay. Meme kanseri nedir? Meme kanseri hemen her söyleşide söylüyoruz.
Evet.
Kanser, e, meme dokusundaki hücrelerin otonomi kazanıp hücrenin kontrol mekanizmalarından kaçması nedeniyle kendi bağımsızlığını, e, kurarak, ilan ederek vücut için, e, çok da faydalı olmayan, istenmeyen yer işgal eden hücre gruplarıdır. Meme kanseri de meme dokusunu oluşturan hücrelerden oluşur. E, bu şekilde, e, evet, değerlendirebiliriz.
Değerlendirebiliriz.
Evet.
Peki hocam.